Merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Bugün arkadaşlar TikTok'ta seksi videolar izleyeceğiz. Pardon, güzel videolar izleyeceğiz. Bugün yabancı Türk karışık videolar izleyeceğiz. Bir güzel eğleneceğiz. Merak etmeyin, kötü videolar bulamazsınız İnşallah. Instagram hesabımı hepinizi bekliyorum. Takip etmek isterseniz edebilirsiniz. Laf uzatmadan başlayalım. Bu ne oğlum? Hani iyi videolar izleyecektik? Bana müsaade. Görmemi sayıyorum serisinde böyle ayağını falan paylaşanlara şu tedavi lazım yalnız. Çok pis oluyorlar. Yani inşallah bu videoyu yemek yerken izlemiyorsunuzdur. Hayırdır lan? Sana hayırdır lan? Oğlum seni... Bu videonun atmosferi çok değişik. Bir daha izleyin. Bak, birbirlerini itiyorlar. Tam kavga edecekken duygusal bir ortam. Evet, oyun severler işte size oyun. GTA 5. GTA 5.
She made fucking beans. What the
Gece 12'den sonra müzik yasağı gelen Türkiye olur gibi. Düşünsenize buradan geçiyorsunuz, insanlar böyle. Ayakkabı sesleri falan. Oo, favori. İyi izleyin. Bu adam yemek yerken kendinden geçiyor. Evet, bu sesi yapacağını biliyordum. Şu an canım hiç çekmedi lan. Normalde böyle şeyleri görünce canım çeker de bugün çekmedi. <laughs> Oğlum o bacaklar ne lan? Düşünsenize yoldan geçiyorsunuz, bunlar böyle yapıyor. Hemen canlandırayım. Bakın çok iyi bir şey geliyor belli. Öf. Böyle videolar ben de çekeceğim yakında. O yüzden TikTok hesabımı takip etmeyi unutmayın.
Şu an çalıştığım spor salonunun standındayım, AVM içindeki. Bana sorulması gereken sorular üyelik nasıl, nasıl oluyor falan gibi. Sorulan sorular, pardon, tuvalet nerede, filo nerede? Bak zaten her şey gözüküyor. Ben danışma değilim.
Pardon, Tudors nerede?
<laughs>
Söylesene be.
Pardon, Tudors nerede?
Erkekler bunu yaptığında çok seksi oluyor ama muhtemelen bunu bilmiyorlar. Parmaklarının saçlarını gezdirdikleri ve bu büyüleyici oluyor.
Bad bitches going private. She make it clap. I got
Oğlum tövbe estağfurullah ya, gülmeyin ya. Komik mi bu? Ne oluyor ya? Koltuk koptu.
Empire, laughing all the way
Yine bir geçiş videosu. Bu arada saçlarımı kestirdim, nasıl olmuş? Evet, konuyla ne alakası var bilmiyorum. Çocuğun saçını görünce aklıma geldi. Bu yeni bir akım bu arada. Takkiri kak kakkiri kakka. Yine ben abi şarkı simetrik. Hayda. Tesla gücü. Evet, Tesla'da istediğin şarkıyı ya istediğin bir sesi korna yapabiliyorsun. Hemen Tesla almaya gidiyoruz hemen. Bak. Oo evet, tam benim tarzım. Oğlum ben niye böyle TikTok videoları çekmiyorum? Ben genelde böyle düşünüyorum, hani TikTok atmak istiyorum. Yani TikTok'umu biraz daha büyütmek istiyorum. Diyorum ki ulan ne çekeceğim? Böyle şeyler çekebilirmişim abi. Çok büyük düşünüyorum herhalde, o yüzden. Yani yoksa ben de kombi videosu. Bakın şu an hazır değilim. Hemen yapayım size video.
The fuck was that, Fred?
Babam bana kızarken kafamın içi olur gibi. Bakalım neymiş.
What you know?
Bana komik gelmedi lan. Of, şarkının güzelliği.
With the knots in the rolls. That's how I know you niggas really.
Zor. Evet, sonunda düştü abimiz. Görürsünüz lan, her gün bir TikTok atacağım, görürsünüz. Çok sinirlendim şu anda ya. Bu arada şimdi keşfette takılıyorum yani. Kadın ne güzel kombinini göstermiş. Ben niye yapmıyorum böyle videolar hiç bilmiyorum. 2006 1.60 Türkiye yengeç. Abi bak yine içerik. Ya bu videoda içerik akıyor. Bunların hepsini yapmalıyım. Arkadaşlar lütfen TikTok'ta beni destekleyin. Hashtag Görkem Karaaslan, desteklerinizi bekliyorum. Sizce ben markette video çekerken teyze durup beni dikizlemiş midir? Bu arada kombini güzelmiş. Teyze neye bakıyorsun? Ya ben de dışarıda vlog falan çektiğim zaman bakıyorlar böyle. Abi o sahneleri siz görmüyorsunuz ama. Ne yapıyor bakın, kameraya konuşuyor.
Know you're gone in the morning, but I'll be okay if you stay.
Simple Instagram story idea. Dur bakalım. Ya. Aa yok, bir saniye. Dur lan, güzel bir şey geliyor. Aa, tıklayınca profiline gidecek. Ya lan bok gibi durdu, bu ne amına. Antrenmanlar bir gün kalkıp seni artık sevmiyorum demez. İşte motivasyon gibi motivasyon. O yüzden hayallerinizin peşinden gidin. Size kendinizi değersiz hissettirenlerin yanına değil.
Have you ever been hated or discriminated against? I have. I've been protested and demonstrated.
Iy! Yalnız bu kardeşimiz kaç kişinin hayalini yaşadı. <laughs> Ben hariç. O Türkmüş lan, ben yabancı zannettim ya. Şu pürüzsüz videosunu da ben yapabilirdim bak. <laughs> Oğlum koltuk düşüp duruyor lan. Mükemmel bir video. Canım anam. Nasılsın? Böyleyim. Takıntılısın cidden, ne alaka? Ben de diyorum nereden gördüm bu domuz? Domuz muydu lan bu? Bu nasıl bir videoydu lan? Bu ne yapıyor? Neyse devam edelim. Fotoğraflarınızın böyle gözükmesini istiyorsanız nasıl? Ha böyle. Parıldamayı kısıyoruz. Gölgeyi hafif artırıyoruz. Vurguyu da arttırıyoruz. Sıcaklığı düşürüyoruz. Ne o ne lan? Oğlum göremedim ki zaman şeyinden. Tane, parazit, güzel. Paraziti çok seviyorum. Her fotoğrafımda kullanırım genelde. Instagram'dan takip edenler bilir. O yüzden Instagram'dan takip edenler görkemi. Teşekkürler. Saat 4:18 duştan çıktım, enerji doluyum. Evet. Özellikle soğuk duş.
Harbiden 4'te niye duşa girdin lan? Size ne oğlum, istediği saatte girer, Allah Allah.
Loba loba. They call me Mr. Loba Loba. Yeah, they call me Mr. Boom.
Bu videonun yorumları kapalı ve 900 bin like almış. <coughs> Hep beraber. Öf, şu havaya bak. Şu kasabaya bak. Harbi yağmuru falan özledik lan.
Getir bilgisayarını da üniversite tercihlerini yapalım hadi.
Üniversite benim tercihim değil ya.
Ne?
Üniversiteyi tercih etmiyorum.
Ne diyorsun lan?
Türkçe konuşuyorum. Üniversiteyi tercih etmiyorum.
Haklı. Anasını odaya bak ya. Oda çok iyi. Ne koymuş? Onu nasıl yapıyorlar? Şu anda çok cahilim. Bu ne oğlum? Ba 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 ra.
There you are.
There you are.
Let's see how long it takes for you to crack.
Görürsünüz lan, benim TikTok'larımı bekleyin. Kankam bize gelmiştir. Evet. Geçmişi mi silecek? Ha, gizli mod. <laughs> Lafa gelince Müslümansınız ama. A**ayım ne alaka lan? Abi yıl olmuş 2025. 2025'te de bunlar bitmez. 2005. Evet, yine tanıtım videosu. Kayseri 1.56. Evet. Biraz futbol izleyelim ya. Atamıyormuş. Oğlum adamda suç yok ya. Direğin orada ne işi var? Her neyse, umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Daha fazlasını istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın lütfen. Yandaki videoma tıklayarak önceki videoma gidebilir. Buradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.